Kan ya.
Damla damla gözyaşını dökmeden gel, dökmeden. Ah o gözüm tut elimden, vazgeçmeden emelinden, aşkın benim temelinden, yıkmadan gel, yıkmadan gel. Aşkın benim temelinden, yıkmadan gel, yıkmadan gel. İşte böyle. Çocuklar, parayı veren düdüğü çalar. Bak orada bir elma var, yine bir elma daha var. Onu, onu,
<laughs> Hala duruyor bu.
onu yedim akşam giderken. Yolda baktım ceketin cebinde sallanıyor. Onu yedim. Bir daha var aynı ama o daha güzel.
Hangisi daha güzeldi?
Bu daha güzel. Anladı ama. Al onu. Orada soy yerden ağacını. Ye. Anladı. Anladı ama.
Soymaya gerek yok.
Ben efendi yani. Ağacını değil mi?
Nereden aldın?
Benim, benim, benim elma var orada. Benim ambarın alt tarafında. Eski yolun üzerinde. Ondan düşmüş. Düşmüştü, düşmüştü. Dünkü de aynı yerde düşmüş. Ağacında bir tane vardı dünden gelirken. Baktı o. O da düşmüş. Bu.
Kaç tane var elma? Elmayı mı sayıyorsun?
Anlamadım.
Elmayı mı sayıyorsun?
Ağacında mı?
He.
Hayır. Ben bakarım öyle elmaların, armutların, meyvelerin, ağaçların hep bakarım ben.
Hmm.
Güzel. Yemeğe değer. Afiyet olsun.
Nefesini yiyeceğim.
Ben mi? Eve varınca evde var. Yeni istiyor. Sen bir tahtayla geçsen, geçsen Hasan.
Ya ben mi bir taksiyle istiyorum?
Valla burada sepetler var bilmem.
Böyle sebep.
Şu var, bu var.
He. Nefes.
Nefes.